Herkese soğuk bir İsviçre akşamından merhaba arkadaşlar. Bugün akşam çıktık çünkü Noel zamanındayız ve Basel'deyiz. Basel Noel pazarını göstereceğim bugün sizlere. Hadi bakalım Noel pazarları nasıl oluyormuş İsviçre'de, gezelim. Evet, şimdi Noel pazarının girişindeyiz. Burada sokak lezzetlerini tadabileceğiniz küçük küçük yerler var. Sol baştan başlayalım bakalım ya. Neler neler varmış. Hepsini göstereceğim size. Şimdi sıcak şokolade aldım. Bardağı sizde kalırsa artı üç frank daha veriyorsunuz ve bardağı sizin oluyor. Şu şekilde. Bir hatıra oluyor size de Noel pazarından. Alacaksanız böyle alın götürürsünüz yani. Sıcak çikolatanın özelliği hemen burada eritiyorlar ve bardağa döküyorlar. Çok iyi oluyor. Yani halis mulis İsviçre çikolatası ve sıcak. Aa, her şey mükemmel.
Ja, gerne Paprika. Ja, mit welchem Salz? Mit Paprika. Ja, gerne. Ist das eine Standardvariante? Ja, also vom Grösse her.
Ja, wir haben nur die.
Okay, ist gut.
Şimdi çirosu deneyeceğiz. Hemen şurada zaten yapıyorlar. Bir de bakalım tadı nasılmış. Şimdi bu çirozdan aldık ama böyle hani bizde buna kerane tatlısı derler. Böyle çok tadı tuzu falan yok. Ne hamur falan yani. Hamur yiyorsun. Çok önermiyorum ama çok da merak ediyorsanız alın yiyin. Siz bilirsiniz.
Bir de böyle çöp şiş usulü var. Hem domuz eti var hem de rind. Yani neydi? İnek eti var. on dokuz frank. Güzel. Hadi bir de bundan gömelim. Burada da patatesli pankek olarak geçiyor. Ya bu da hamur. Hep hamur.
Kann man mit Karte zahlen? Also dann zweimal äh, Kartoffelpuffer mit Knoblauchsoße. Und ähm, noch äh,
Hamurdan sıkıldık. Devam. Şu ambiyansa bakar mısınız? Tam bir orta çağ evi. Küçük bir mum aydınlatıyor. Çok egzotik. Burada tren geçiyor. Bakın burada dikkatimi ne çekti. Yeah. <laughs> Baget var. Böyle pizzamsı şeyler var. Yani hep evet, hep hamur işi. Evet. Sokak lezzetlerini denemeye devam ediyorum ama içim dışım hamur oldu. Yani Avrupa'nın böyle bizdeki gibi bir yemek kültürü yok. Şimdi bunu yiyorum. Yani az önce dedim ya pizzamsı bir şey. Ya sırf merak ettiğim için yedim. Bu peynirli ve domatesli. Nesini merak ediyorsam. Yani bunun fiyatı da tabi bu yarısı kocaman bir şey bu on frank. Camış gibi doyarsınız yani. Hep hamur. Güne gelmiş gibi. Neyse, merakımızı da gidermiş olduk. Bir daha yapmayız. Hadi bakalım.